Hayır, yemeyeceğim, ben de yayındayım hala. Annemin sesini duyanlar artı bir.
Ha, chat bir akacak şimdi.
Annemin sesini duydunuz mu? Alo. Geldi mi annemin sesi?
Alo. Abi, ben duydum.
Geldi.
Bir tık geldi gibi.
Evet biraz.
Evet.
Doğukan! Yemek mi yiyeceksin diye bağırdı böyle. Yayın bitti sanıyorum. Ben açım bu arada. Saatlerdir açım yayın için.
Abi R T X abim diyor ki gecikme var yayında, sesli gelebilir miyim?
Gelsin. Atın agaları.
Atıyorum abi.
Tamam, atıyorum ben.
Dur. Ee, onun dışında tamamdır.
Yalnız galiba kayıt odasından bir tek sen rol verebiliyorsun abi.
Evet, sen rol verebilirsin.
Tamam tamam dur, ben rolü veriyorum şimdi hızlı bir şekilde. Oğlum ne kadar fazla şey var şu an. Agalar genel R T X. Agalar. Tamam. R T X gel. Şu an sunucuya girebiliyor muyuz?
Bana gelmedi daha I P.
Çünkü artık girmemiz lazım. Acayip uzun sürdü. Aman açacağım bir sunucu lan. Öbür dosyayı al aç. Ne kadar resetlenecek? Efe. Hızlı ol. Pratikte yoksa.
R T X abim.
Bu I P değil ya. I P'yi tekrardan atacağız. Twitch abonelerinin olduğu yere. bir nokta bir milyon dönüyormuş bu arada bahisler. Tatlı. Ee, donate'leri okur musun? Kaçırdığın var mı gittikten sonra? Ee,
Abi chat ayıp bu arada ya. yüzde altmış yedi hayır, bize güvenmiyorlar ya.
şu an bakmaya çalışıyorum da.
Ayıp ya.
Reis bir aralar Peskop vardı, okumuştum. Kuşkulu Adam. sekizinci ay. Misler. Kimin moderatörü be? Tatlı. Hoş geldin abi tekrardan. Teşekkür ederim. Zaten full chat'te hiç gitmiyor ama.
Server açıldı. Açıldı.
Abi bana özelden atın.
Efe abi I P at.
Onun dışında kaçırdığım bir bağış falan yok abi. Restoranı okuduk. Mekafuşya'nın resmini gördük. Ee, yayın bitene kadar buradayım demiş. Adal, e, Adal'ın minik çükü. Bunu okumamışım abi. Tamam, Adal'ın minik çükü zaten minik çük burada duruyor. Küçücük böyle.
Efe whitelist var Efe.
<laughs> üç santim arkadaşlar.
<laughs> Giremiyorum.
Ee, onun dışında yani her zaman benim de, o yüzden şey dedim. Morkezel now gelmiş yanımıza Prime'la. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, onun dışında yüz K basan var bu arada. Abi telefon numarası gidecek bu arada. Telefon numarasını bir milyona alacağız demiştik ya, mantıklı olurdu. Şimdi mi alsak?
Hı hı.
Şimdi alalım mı biz? E şimdi
Abi bence alma ya. Alan alsın bir tane.
tamam ya, hayır ya. Zaten alan alacak da şu an çok kolay oldu yani. Bir günde beş kişi falan alacak.
Evet, bayağı kolay oldu.
Normalde e, altı ay izleyen bir kişi alabilecek düzeyde getirdim. altı ay yayınların hepsine gelirsen üç yüz puanı toplayabiliyorsun. altı ay, hatta üç ayda falan da bile alabilirsin. Sadece sıkı bir takipçi olman lazım.
Kumar sayesinde bir ayda falan hepsini doğrayabilir.
Abi o zaman Discord özel rolü de arttırabilirsin.
Kim kimden
Çünkü iki üç kere şey açtık.
Orada agalar genel I P atıldı.
agalar genelde
Direkt iki üç tane alan oldu böyle.
Burada yanan modlar oldu ya. Hiçbir şey yapamıyoruz biz.
Abi bu arada cidden arttırılması lazım. Neyse geldim.
Evet.
Şimdi selam abi, hoş geldin.
Merhaba. Hoş.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben yine bir locate village diyeceğim. Locate village yapıp oradan yardıracağız. Kimse bir şey almasın bu arada. Çünkü lootlanmamız için burada gidip de adam zaten otuz kişi falan olacaklar.
Tamamdır. Abi şu an bizdeki herkes girdi değil mi?
Sonra
Sablara vereyim I P'yi.
ver abi. Bizde kimler? Viekok, R T X, Noisein Diyoruz, Gar, ben, sen.
Tamamdır.
altı kişi. Darkbot Cooler falan.
Chat veriyorum I P'yi.
O altı kişi olalım.
<laughs>
Daha fazla olursak çünkü şey olacak. Hani Efe falan da gelebilir diye düşündüm ama o zaman fazla oluyor cidden. Yarın falan daha da abartıp on kişi biz oluruz. Onlar o zaman gelir. I P atılıyor şu an. Bak herkes geliyor. Gazneli geldi. Ryan geldi. Kratos geldi. Ee,
Chat I P attım Twitch özel kanalına.
bir tık daha açın. Şu an kaç kişi var sonucuda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi dört kişi var. Bir tık daha fazla gelmesi lazım.
Evet.
Herkesi teker teker assassin yapabilir misiniz abi?
Nasıl yapılıyor abi? Komutu ne?
Ee, slash, slash assassin o kadar.
Assassin, Assassin.
Tam tam yeter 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 sakin.
Tamam.
Sakin.
Ne oluyor? Ne oluyor?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Lan dur dur dur. Kimse gelmesin.
Chat bana vurmazsanız sevinirim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Lan ne oluyor? Neden değişiyor bunlar? Kaç kişi var şu an?
Assassin yaptığım için olabilir mi tek tek?
Aa olabilir. Ben değişiyor sanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, otuz dokuz kişi var. otuz dokuz kişi biraz fazla. otuz dokuzun altı çıkarınca uzun bir matematik düşün Doğukan. Tabii biliyorum otuz üç olduğunu. Şey otuz üç fazla oluyor ki altı versus otuz üç biraz abartılı değil mi? üç kişi daha alalım bize, dokuz kişi olalım bari.
Aa, biraz.
Gazneli'yi bize alalım.
Gar Aa, Gazneli Assassin. ya- Neyse hepimize Assassin yapıyorum ben senin dışında değil mi?
Ha zaten hepiniz asasinsiniz.
Evet evet hepimiz asasın.
Çünkü beni de görmeniz lazım.
Tamamdır.
Ben sizi kaybettim.
Gazneli bizde.
<laughs> Nereye gittiniz?
<laughs> Chat artık salın beni lütfen.
Bir de C R Burak'ı alalım abi. Bir de F A Grington'ı alalım, tamam mı?
Tamam.
Peaceful yapabilir misin?
Peaceful şimdilik zaten öyle başlayacağız. Peaceful. Her şey hazır olacak. dokuz kişi. Bak bizim takımı şey yapıyorum. Tekrar yayından gelenler. Aa, o C R Burak düştü bu arada. Ga C.
Ben
C R Burak'ı almıştım. Neyse o zaman. Yahya gelsin o zaman. Yahya gelsin. Ya Storm Knight ama Yahya dedim ilk ya. Storm Knight'ı sonra alırız. Çünkü az önce P V P'de aldığından dolayı diyorum ki belki gelebilir, daha mantıklı olur. Neden olmasın?
abi şu an herkese verdiğimi düşünüyorum. Elinde pusula olmayan falan var mı?
<laughs> Bende yok bir dakika.
Ee, sanmıyorum.
Bende neden yok? Kendi
Bende de yok. Ha şimdi geldi.
Tamam. Aa, Arkadaşlar bunun insanlarda bir sıkıntı var galiba.
Abi bir tık bu şey kargaşa oldu ya.
Abi bu...
Abi çünkü tam o zaman ya.
Abi adam ağaç kesiyor burada.
Abi başlamamıştık o zaman, takipçilerle yapmıyoruz abi. Kim atladıysa onlar yüzünden. Tanıdık kişileri alacağız, az kişiyi alacağız. Ee, altı versus altı falan yaparız yani. Az önce bir dakika.
Birileri şuraya.
Gözüm önünde kazananların bir klibini alsanız ya. Sunucudan banlayacağım abi direkt olarak.
Abi ben birinin ismini aldım şu an. E, şöyle hangisini alayım adamı.
O, o banla abi. Banla abi direkt onu.
Aldım abi.
Ee, çünkü ağzımı da klibini atın abi. Çünkü bu herkes biliyor.
Ritex yazdığını kırdı mı?
Abi ba bayağı bak şeyin üstüne çıktı hatta.
Hmm, tamam.
User fallen.
Benim banlama yetkim olsaydı
Abi şu D N Z olan adı az önce D N Z olan adam abi.
Ee, ban user fallen. Ee, ya isimleri at abi. Klip klip atıldı mı? Çünkü biz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Engel olmaya çalışıyor adam yani bilerek. Sıkıntılı bir durum. Adam trolleyecekse ben de bu şekilde onu trollemiş olayım. İsimleri bana özelden yazsanıza.
Abi Emirhan H blok var bir tane.
Ee, Emirhan H mi? Tamam.
Bak.
çıktı.
Çıktı ama banlandı o. O yüzden Grington banladı. Başka kim var abi? Gözümün önünde biri çalı falan yumrukluyordu. O var sanırım. Çünkü sunucuyu resetlememiz gerekecek tekrar. Sunucuyu resetlesene abi Efe hızlı bir şekilde. Yeni bir dünya aç, oradan başlayalım. Bu sefer gözümün önünde tekrar kıran falan olursa e, spectator'da olacağım. Komple ben şey yapıp e, banlayacağım yani.
Abi yok mu bir crossban Twitch Discord'da?
Yok be, o kadar bir şey yok. Adam sadece oyunun gidişatını bozdu diye her yerden mi?
Ç- çalı kırmıştı ve her yerden <laughs> ban yedi.
Çalı kırdık. Evet, bütün herkesin chatinden banlanmalı. Hoş geldin Keniş'e. Sen de Okan, nasılsın? Umarım iyisindir. Bakıyorum da şu sıralar gayet hoş, eğlenceli yayınlar oluyor. Size iyi eğlenceler. Ee, diler herkese de selam demiş. Bu nasıl bir cümle Keniş'e?
Selam Kenişa.
Size iyi eğlenceler diler, herkese de selam. <laughs> Olsun. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Keniş'e. Umarım eğlenirsin. E, açıldığında söylersiniz bana. Tekrardan girelim hızlı bir şekilde. Ben de bir I P'yi gizleyeyim bu şekilde de. Tamam, bizim şey belli ya. Bir altı kişilik ekip kurduk o şekilde. Çok fazla olmasın.
Abi öngörü diğer tura olsun o zaman. Öngörü açmıştık ya.
Ay, öngörü öbür turu olacak.
Aa, aynen, o kalsın abi şu an.
Daha başlamadı ki zaten. C R Burak sıfır dokuz abi. Whitelist'e ekler miyiz? Ekleriz tabii ki. C R Burak iyi bir adam. Yani gelsin katılsın, trolleyeceğini falan hiç sanmıyorum. Trolleyecek en son kişilerden biri. Ee, Yusuf T sıfır. Teşekkür ederim abi Prime'ını kullandığın için. Cüneyt'in Hücresi iki. Teşekkürler Prime'ını kullandığın için. Umut C K M N. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. sıfır Alperen. Alperen hoş geldin. Teşekkür ederim. Morkezel hoş geldin. Teşekkür ederim. Onun dışında öngörü bitti. Çoktan şu an yapamazsınız. Bir de artık açılsa mı sunucu? Çok geç kaldık.
Açıldı açıldı ya server. Sen okuyorsun diye söylemedim.
I P'si var mı abi bizde?
Tamamdır.
Abi
Aynı.
Aynı I P. Aynı I P.
aynı I P'de whitelist'te yokum ben. Benim whitelist'te.
Ee,
Ben de yokum abi.
tamam şu whitelist at e, gar alttan tire Curvi böyle miydi Kurvi?
Kahar.
Kurbiya.
Kurbiya olması lazım.
Böyle mi?
A var sonunda.
Tamam. Ondan sonra whitelist başka kim var? Ee, C R Burak sıfır dokuz var. Tam bu kişiler belli.
Ben
Locate village. Az önceki village fena değildi ya.
Bu arada beni de
Şimdi kötü bir village'a geleceğiz. Bütün Manhunt'ın içine sıçacak.
Evet.
Uh, whitelist no sound yes clap. Değil mi? Direkt böyleydi.
Hı hı, öyle diye hatırlıyorum.
Evet.
Aynen direkt Twitch adım.
Ben vardım.
Tamam. Oldu mu şu an? The right X var.
Oha bu köy çok güzel.
R Y T X direkt R T X böyleydi sanırım.
Evet.
Does not exist. Bir dakika lan. R T ne?
Alt var sonunda.
Alt tire var.
Alttan alt tire, tamam. Oldu, eklendi. O zaman chat e, gelin buraya. Bizim ekip tamam mı şu an? Bizim ekip.
Toplan toplan.
Biraz büyük. Şu an tam bizim ekip var galiba.
Birkok, Gar, e, tamam. bir, iki, üç, dört.
Koyu şapkan güzelmiş.
Grington da bizden beş. Altıncı kişi kimdi? Noisenius. Noisenius sen de gel. Girdin mi? Noisenius.
Girdim girdim.
Girmiş.
T P Noisenius Doğukan Adal. Tamam. Bizim ekip böyle. Şimdi whitelist'i açın. Herkes gelsin.
R T X burada değil bu arada.
Aboneler gelsin.
R T X.
R T X mi burada değil? Dur dur.
Aa, right eksi de.
R T X'i de siz çekin abi. Şöyle yapacağız.
Abi biz çekemiyoruz sanırım.
Ayrım olması için şu tarafa doğru. Bak siz şurada bekleyin. Aboneleri birazdan öbür tarafa çekeceğim. Görev paylaşımı da yapacağız abi. Hızlı bir şekilde.
Tamamdır. Ne oluyor abi?
Abi ihtiyacımız var.
Abi Iron Golem kaktüsü.
Yani cidden.
<laughs>
İntihara kalkıştı ya.
Sada Mert hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Birazdan e, acılar içinde öleceğinden dolayı erkenden işimi bitireyim falan dedi herhalde. Tamam arkadaşlar, siz burada durun. Hiçbir şekilde eşyada çalınmasın umarım.
Çok fazla kişi var, kaybettim.
Gel Veysel abi gel.
<laughs> Ha.
Fotoğraf. Gel. Böyle duracağım, fotoğraf çekmek isteyen böyle çekinsin gelsin. Whitelist'i açın abi. Şu şekilde bir anı fotoğrafı.
Hakalarla.
Agalarla. Şöyle. Güzel tatlı.
Arkada bir tane de Doğukan Adal var.
<laughs> Evet.
Ee, Yenk Yıldırım Eko Adam. Ee, abi selam, beni öldüren Eko, e, seni öldüren Eko Adam, ben de katılabilir miyim veya bir fotomuz var mıdır? Oğlum tabii ki katılabilirsin, zaten Discord'da atmadık mı? Sen nasıl geldin zaten? Oradan gel. Oradan devam edeceğiz. Whitelist hala mı şey bu arada?
Açsanıza. Oğlum neden kimse şey yapmıyor?
Açıldı.
E kimse gelmiyor o zaman.
Herkes gelmedi mi?
Herkes gelmedi.
Ortam şu an çok tatlı, kimse şey yapmıyor.
Sınır falan olabilir mi?
O sınır yok, tamam.
Bakıyorum bir dakika.
Tamam tamam.
Tamam geliyorlar geliyorlar. Oh.
Dark But Cooler'ı da abi whitelist'e ekleyebilir misin?
Whitelist off.
Bende O P yok ya.
Tamam.
Olsa ekleyeceğim de.
Evet bende de yok.
Tamam. Bu kadar yeterli herhalde ya, bu kadar kişi. Bir tık daha şu olması lazım. Bir tık daha gelsinler.
Abi çok mu oldular?
Ee, abi Grington sürekli kapatıyor. Tamam, bu yeterli. altı kişiye karşı bu olacak. Ee, bir kişi uzaktan baksın abi. Ee, bir sıkıntı olursa yardırırız. Tamam. O zaman başlıyoruz abi. Gelin buraya. kırk beş.
İş bölümü nasıl abi?
Ee, Grington bizim için durabilir misin?
Abi seni bir bulayım.
Burada herkes burada olabilir mi? Çünkü herkes burada olmazsa, biri bizden önce falan çıkarsa... Ay ne oldu lan? Ben şey
Ne
Lan lan ne oldu?
yapamadım.
oluyor abi?
İnsanlar birbirinin içine girip sıkışıp ölmeye başladı.
Evet.
Tamam. Buraya geldik.
Ha, ö-
Buradan yardıracağız. Bu arada chat'i kapatacağım.
Korona vakti kalabalık.
Ee, chat çok şey yapıyor. Boş yapabiliyor. Ee, hidden şimdilik. Tamam. O zaman başlıyoruz. Ben şu an bundan sonra komut falan yazamam.
Şeyleri ayarladınız mı?
Aa,
Assassin'leri.
Asas, e, Assassin'leri ayarlamadık.
Assassin'leri ayarlamadım. Şey.
Aa,
Birisi blok kır.
Abi kim kırıyor?
Ee, Dragon
abi
Safa var abi. Ben onu gördüm.
Safe Apricot kuruyor. Safe Apricot.
abi safe hep k- kırıyor.
Tamam abi.
Hala kırmaya devam ediyor abi.
Ben de dövüyorum onu.
Tamam. Ban safe apricot. Banlandı abi. Bir daha bu sunucuya girmeyecek.
Tamam gitti abi.
Giremeyecek.
Dragon X
Aa, isimleri söyleyin abi. Dragon var.
Dragon
Dragon banlandı. Başka kimler var? Tamam o zaman.
Abi, abi biraz daha hay bale koyalım mı şuraları kırdılar çünkü bayağı.
Madem böyle yapacaksınız abi. E, e, loot lootlanacağımız şeyleri biz önceden almış olalım. Hey bayıllar, ben de deli gibi başlıyorum abi, tamam mı? Hatta al e, taş baltalarımız da olsun.
Banladım ben.
Olsun abi.
Aa, ben Assassin'leri ayarlıyorum şu an.
Tamam. Şimdi benim yanıma gelin.
Çok fazla var.
Benden alacaksınız kaçarken.
Wington beni banladı sanırım.
Ne?
Ee, yerdeki yerine koy.
Abi cidden bir daha yapmayacağım bu arada takipçilerle sanırım. Durun diyorum, gelenleri de banlayacağım artık cidden bak. E, Speedrun'da bizim bir tık uzakta durmamız lazım. Adamların sayması lazım. Sadece böyle geliyorlar. Geleyim mi? Geleyim mi? Ya gel abi. <laughs> Tam gelen herkesi banlıyorum abi. Takipçi kalmasın oğlum. Bana ne?
Kulübede duruyor gel gitsem mi gitmesem.
Ee, Xit'im var. Seni seviyordum abi. Seni bir banlayalım. <laughs> Veysel abimi de banlayalım.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor.
<laughs> Mentris, Mentris'i de banlayalım. Güzel abi.
Dokunulmaz gibi.
Muhtar, e, muhtar ben de Thanos şu an böyle. Pa, pa, şıklatıyorum zaten, Thanos benim skinim. Mister gibi. Ya ya bu arada random denk geldi, olmayacak. Kratos bana mı koşuyorsun abi?
Kratos. Seni seni tos olman yok mu?
Assassin...
Cidden.
Abi şu an elinde pusula olmayanlar yazabilirim. Ben herkese verdim ama.
Tamam.
Abi benim banımı açabilir misin?
Abi Assassin at A yapamıyor muyuz mesela? Sonra Doğukan abi speedrun yapsın.
Tamam tamam gelin artık ya, çok fazla zaman kaybettik. Başlayalım.
Benim banımı açabilir misin?
Hmm.
En zevksiz speedrun ve şey olacak büyük ihtimal. Cidden rahatsız edici oldu. Uh, The Honion, The Honion was here. Bover neden geliyorsun? Tamam, bizim ekip gelsin.
Tamam, seni Atasüt'e ayarladım.
Soğan Limon ge- geçecek misin?
Abi benim banımı açabilir misin?
<laughs>
Ya bizim Efe neden bu kadar boş işler yapıyor? Ben onu anlamadım. Neden seni şey yaptı ki? Pardon yapıyorduk değil mi şeydeyken?
Evet pardon.
Right T X. Açtım abi.
Ratex yoksa bir şeyler mi kırdın?
Yerdeki hay bale'ları yerine yerdeki hay bale'ları yerine koydum. Millet şey yap.
Tamam. Abi insanlar çok fazla rahatsız ettiği için ben de böyle bir şey yapayım dedim. Her şeyi aldılar zaten. Bizim ekip bu kadarla başlıyoruz.
Bende yok. Bana da versene, ha varmış.
Devam edeceğiz. Pusulayı bu arada verdik herkese.
Abi bana da verirsin.
Ee, sana tamam.
Abi.
Böyle başlıyoruz abi. Tamam. kırk beş saniyeleri var. Biri şey yapsın. Tutsun. Yardırıyorum ben. Başladık abi.
Abi son girayda da pusula yokmuş. Şunlarda da yokmuş. Dur hepsine veriyorum ben.
Yapalım. Let's go.